Sağ çıkışı kullanın. Sağa dönün ve sonra sola dönün.
Selamünaleyküm dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir.
Sola dönün.
Evet, an itibarıyla İsviçre sınırlarına dayandık ve İsviçre'nin Basel kentindeyiz. Şu an şehir içine girdik. Ayrıyetten Sıla yolumuzun da 3. bölümünü çekiyoruz. Güzel güneşli bir hava var. Parçalı bulutlu.
Sola dönmeye hazırlanın.
Keyifler yerinde. Yolculuk tam gaz devam.
Sola dönün.
Çok şükür sıkıntısız. Güzel bir yolculuk oluyor. Sizler de eşlik ediyorsunuz. Sağ olun, var olun. Beraber keyifli. Ne oluyor lan orada? Yayalar falan yok oldu bir an. Bir şeyler oldu orada ama.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Evet. O tam zamanında abi. Geldim sarı yeşil. Geçelim hemen. Evet, yolculuğumuzun
Sağa dönün.
3. etabındayız. 3. bölüm. İngiltere'nin en kuzeyinden başlamıştık. Oradan iki bölümde, iki bölüm yok. İlk bölümde Dover'e kadar indik. İkinci bölümde Dover'den tünel geçişiyle Manş Denizi'nin altından Fransa Calais'e girmiştik.
Soldan devam edin.
Sonrasında da devam etmiştik. İsviçre sınırına gelene kadar videomuzu o şekilde sürdürmüştük. Şu an 3. bölümdeyiz. Bu bölümde de İsviçre'den başladık. Bakalım nereye kadar ulaşabileceğiz. Bakalım bir 20-30 dakikalık bir video çekeceğim her zamanki gibi. Bu süre içerisinde artık nereye kadar ulaşabilirsek oraya kadar yolculuğumuzu yapacağız.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Evet, sağdan çıkacağız biz.
Sağ çıkışı kullanın.
Evet, sizler nasılsınız dostlar? Umarım iyisinizdir. Keyifleriniz yerindedir. Ben bu sıla yolculuğu işini gerçekten seviyorum. Benim için farklı bir hissiyatı var. Gerçekten böyle anlamlı bir yolculuk oluyor. Gurbetten ülkeye dönüş, Türkiye'ye, Türk topraklarına varış falan.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Yani bu tarz şeyler gerçekten hoşuma gidiyor.
Sağ çıkışı kullanın.
Kanalımın ETS2 videolarımın en iyi şeylerinden biri Sıla Yolu serim. Evet, biraz hızlı girdim. Fren şeyine dokundum şöyle biraz. Araç boş, savrulma falan yapabiliyor yani. Hızlı dönmeye kalksam yatay bir kayardı araç yani. Bariyere girerdik. Evet, ufaktan bir trafikli sanki. Ne dersiniz? Biraz trafiğimiz var. Evet, İsviçre'deyiz. Şöyle Alp dağlarının o tarafa doğru gidiyoruz zannedersem. Bakalım nasıl manzaralarla karşılaşacağız. Diğer o ilk sıla yolu şeyimde yine böyle İsviçre'den falan, İtalya'dan Yunanistan'a falan geçmiştim. Orada İsviçre'nin Alp Dağı yolu mu? Aynen, o Alp Dağı yolu vardı. Orayı kullanmıştım. Bu sefer diğer yolunu kullanıyorum. Bakalım bu yolda nasıl bir güzellikler, maceralar yaşayacağız. O köknar, lojistik. Evet, İsviçre tünellerle meşhur. Çünkü yüksek yüksek dağlar var. Haliyle tünel sayısı fazla. Değişik bir tünel bu da. Sarı falan böyle yanları.
Şu an yeni man değil de bir önceki manı kullanıyor olsaydım Alp Dağı'nı falan daha iyi görürdük. Çünkü o manın camı yukarıya doğru geniş biliyorsunuz. Tam bir otobüs şeyinde, ayarında daha geniş bir görüş açısı var. Yükseklik olarak, cam yüksekliği olarak. Yatayında aynı zaten. Çok bir fark yok. Yukarıya doğru bayağı bir geniş böyle. Tavana kadar cam var böyle. Haliyle de geniş bir yükseklik görüş açısı var. Ama güneş ışığı da fazla vuruyor aracın içine. Öyle olunca da şöyle geniş uzun bir güneşlik gerekiyor. Siper şeyi lazım. Anca o zaman güneş ışığını biraz kapatmış olur araç. Evet, bu tünel de bayağı uzunmuş. Daha ne kadar sürer bilmiyorum. İleride bir ışık var dedim ama yok, virajmış. Bir sağa bir sola böyle tatlı tatlı dönüyoruz. Şeye benziyor ya, Bolu Dağı Tüneli gibi uzun yapmışlar. Ama Bolu Dağı Tüneli daha avantajlı çünkü 3 şerit gidiş, 3 şerit dönüş. Burada tek gidiş tek dönüş yani. Sıkıntılı. Tabii tünelde hız yasağı var. 80 ile 70 ile falan, bazen 90 ile gidiliyor.
Düz ilerleyin.
Öyle olunca herkes de kurala uyarsa tabii sollama diye bir şey kalmıyor tünelin içinde. O zaman da 3 şerit olmasının bir manası olmaz pek. Türkiye'de pek öyle değil durum. Mesela tünel girişinde 70 yazıyor. Ben 70'e düşüyorum hızımı. Ama bakıyorum abi tır solluyor beni 90'la. Bazen 100'le geçen oluyor yani. Şaşırıp kalıyor. Herkes kuralcı değil maalesef. Ben kuralcıyım bu açıdan. Hani kendimi iyi görüyorum yani. Kuralcı olmak iyi.
Evet, bir tünel daha. Bayağı tünel var. Bayağı tünel geçeceğiz herhalde. Evet. Tır tırı solluyor. Hadi bakalım. DB Schenker. Jettir baba. Hadi göreyim seni. Bas yavrum. Arkandayım. Takipteyim. Tampon tampona gidelim. Evet, bir 70 tabelası bir şey gördüm. Orada da tır yavaşladı hemen zaten. Arkadaşlar bu takip mesafesi gerçekten önemli bir şey. Bakmayın şu an <laughs> takip mesafesini biraz kısa tuttuğuma. Gerçek hayatta çok önemli gerçekten. Şöyle bir ufak fren dokunsa öndeki ve sen çok yakınsan çarpma ihtimalin çok yüksek oluyor yani. Ben bu durumu bizzat yaşadım. Ha, çarpma olarak değil de tecrübe ettim yani. Bizim çarşıda eve dönüyordum arabayla. Bir tane sağa dönüş vardı. Orada ışıklar falan var. Neyse, trafik oluştu biraz. Hani yavaş seyrediyoruz. Haliyle birbirimize de yakınız. Şöyle arada nasıl desem bir metre falan vardır. Bir metre gibi bir mesafeden takip ediyorum aracı. Neyse, araba bir fren koydu.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Ben de onu algılayıp şey yapana kadar neredeyse çarpıyordum yani, öyle söyleyeyim. Şöyle bir insan böyle anca geçiyordur aradan.
Sağ çıkışı kullanın.
Öyle söyleyeyim size. Yani o anda takip mesafesinin önemini gerçekten anladım. Yani çok şükür çarpmadım. Yani çarpsaydık büyük bir tecrübe olacaktı bize. O yüzden takip mesafesi önemli dostlar. Gerçek hayatta buna çok çok dikkat edelim. Trafik kurallarına da uyalım. Uymayanları uyaralım. Biraz kamu spotu gibi oldu ama. <laughs> Evet, bu arada İtalya'ya giriyoruz dostlar. Sınır geçişini yapıyoruz. Evet, bekliyoruz. Beklemedeyiz. Allah'tan geçiş işlemi öyle uzun değil. Avrupa'da öyle. Transit geçiş var abi. Ülkeler arası. Mesela Macaristan'a kadar mı, Avusturya'ya kadar mı ne? Transit hep geçişler. Birkaç Avrupa ülkeleri kendi aralarında bu şekilde geçiş yapıyorlar. Mesela Türkiye'de Kapıkule gibi işlemiyor oradaki şeyler. Araç kuyrukları şeyler falan. Bu tarz şeyler fazla olmuyor.
Sağdan devam edin.
Keşke bizim ülkemizde de öyle olsa. Full hep transit geçişi olsa güzel olur. Evet, bu arada an itibariyle İtalya topraklarındayız dostlar. Nihayet sevdiğim bir ülkeye giriş yaptım. İtalya'nın yolları gerçekten hoşuma gidiyor. Ve bu videomda da bu güzelliği yaşayacağız. Sizlere yaşatacağım. Gerçekte çok bilmem ama oyunda farklı bir hissiyatı var böyle. Özellikle şurada 90'la gitsem ben gerçekten böyle ağır bir gidişat şeyi oluyor oyunda. Gerçekten böyle 90'la gidiyormuşun hissiyatı veriyor. Bilmiyorum, bu oyunun harita ölçeklemesinden de kaynaklı olabilir. Mesela bazı bölgelerde ülke atıyorum mesela İtalya'da bir yerden bir ilden bir ile varmak bir saatini alıyorsa başka bir ülkede bir ilinden bir iline varmak 10 dakika 15 dakikanı alıyor mesela. Bu ölçekleme ile alakalı. Ne kadar böyle birebir şey ölçeğe yakın olunursa o kadar da gerçekçilik olmuş oluyor yol olarak, gidişat olarak falan.
Soldan devam edin.
İtalya'da bu var gerçekten bire bire. Tam birebir değildir zaten. Bire bire yakın bir ölçekleme.
Soldan devam edin.
Gerçekten böyle ağır bir gidiş. Şu an mesela 100'le gidiyorum ama 90'la gidiyormuşum gibi böyle. Ağır akıyor böyle yol. Ama başka bir ülkede, atıyorum İsviçre'de ben 100'le gittiğimde gerçekten çok hızlı gidiyor hissine kapılıyordum. Evet, lavaşgiri. Lavaşgiri peyniri yüklemiş adam gidiyor. Çocukluk zamanlarımda yiyordum o peynirden. Lavaşgiri. Fransız markası bildiğim kadarıyla. İsminden anlaşılıyor zaten. La Vache Qui mi? Kürit mi? Bir şeyler işte. Tadı da hoşuma gidiyordu yani. Üçgen üçgen böyle alüminyum ambalaj içine sarılıydı hep. Dış kutusu yuvarlak oluyordu. Dilimliydi içi. Bilmiyorum, hoşuma gidiyordu, öyle alıyordum. Daha satılıyor mu onu da bilmiyorum.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
BİM'de oluyordu galiba.
Sağ çıkışı kullanın.
Sağ çıkışı kullanıyoruz. Düz gitsek Avusturya tarafına falan gidecektik galiba. Şimdi aşağı tarafa dönüyoruz. İtalya'nın güney tarafına. Aynen. İtalya'nın güneyine döndük. Aşağı doğru ineceğiz artık. Evet, önümüzde bir gişeler var galiba. Telepas geçiş var. Bir de kartlı geçiş var. Biz telepas kullanıyoruz. Telepaslı bir geçiş yapalım buradan. Okusun cihaz. Evet. Ücreti yolun bitiminde keseceklermiş. Evet, bu arada Alp Özler'in tırına rastladık. İyi denk geldi. Ankara, Türkiye. Ankara merkezli bir şirketmiş gördüğüm kadarıyla. Evet, beyaz bir Scania.
Hayırlı yolculukları olsun, kazasız belasız. Biz yolumuza devam ediyoruz. Tam gaz. Hızımızı 100'e sabitledik tekrardan. Güzel abi ya, akıyor yollar. Evet, Parma Bologna. Parma Bologna tarafını biz takip edeceğiz. Emilia Romagna. Emilia Romagna bölgesindeyiz anladığım kadarıyla. Evet, görüyorsunuz yol akıyor abi. Sakin böyle relax bir sürüş. Gerçekten kaliteli. Ölçeklemesine bayılıyorum bu İtalya'nın. Bir arada şu İtalya'yı keşfedelim ya. En çok Fransa'yı biliyorum zaten. En çok keşfettiğim Fransa. Her bölgesine gittim. Karış karış tırla dolaştım. Şeye de İngiltere'ye de yakın şey yaptık zaten. Oradan geliyoruz. Yani İngiltere'nin her bölgesine gitmedim tabii ama çoğu yerini gezdim sayılır. Almanya'yı da gezdik. Evet. İsviçre çok bir yer yok İsviçre'de zaten. Gezdim. Zürih'e girdik. Basel'e girdik. Cenevre oraya da girdik herhalde. Sonra İspanya'ya da gittik. Bayağı bir orayı da keşfettik. İspanya videolarım da var. Ama bir İtalya videom yok nedense. Onu da ekleyelim yani. İtalya gerçekten gezilmesi, görülmesi gereken çok nadide ülkelerden birisi yani. Böyle güzel bir ülkeye de ayrı bir video çekmek güzel olur. İtalya'da tüm illerini böyle gezelim, yük taşımacılığı yapalım. Güzel bir video olur yani. Bir ara unutmazsam bunu da ETS 2 video serimize ekleyelim. Envanterimize ilave edelim. Evet, gün batımına doğru sürüyoruz. Güneş batmak üzere artık. Yavaş yavaş. Bak batıyor yine akşam güneşi. Evet, sürmeye devam. Umuda yolculuk.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın. Sağ çıkışı kullanın.
Evet, sağda bir benzin istasyonu var. Oraya bir girelim. Videomuzu da sonlandırırız orada. Bir 9 saatlik pausumuzu verelim.
Yeni rota bulunuyor.
Evet dostlar, videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Size yeni bir rota bulalım.
Diğer maceralarımı takip etmek için Instagram Kadir Karaman Official hesabı da takip ederseniz sevinirim. Evet, Sıla Yolu'nun 4. bölümünde görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.